Arkadaşlar harita bilgisini işleyeceğiz ama harita bilgisi oldukça uzun bir konu. Bazen yorumlara bakıyorum böyle hocam bu kadar uzun bir ders olur mu diye. Ee, bunun konu anlatım videosu dersim vardı arkadaşlar, çok uzundu. Şimdi burada da belki de beş dakikada bu ders bitecek. Ama beş dakikada biten ders bu konuyu hiç bilmeyen için hiçbir şey ifade etmeyecektir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Yani böyle hani bazen beş dakikada işte kayaçlar, beş dakikada harita bilgisi falan var ya. Onlar yalan. Onlarla kendinizi kandırmayın. Onlar sadece arkadaşlar işin özetidir veya böyle başlıklarını söyler geçer. Hiçbir şey öğretmez. Aynı şu anda benim burada yapacağım gibi ben de burada birazcık böyle anlatacağım. Başlıklarını söylemiş gibi konunun geneline bakmak için yapacağım. Özettir bunlar. Bunlar konunun tamamını izlemeden size çok fazla bir şey ifade etmeyecektir arkadaşlar. Neyse daha fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Hemen derse başlayalım. Harita bilgisi konusunun aslında bütün özü haritanın tanımında geçiyor. Neden öyle? Bakın. Harita arkadaşlar yeryüzünün tamamının ya da bir kısmının kuş bakışı yani havadan görünümünün belli bir ölçek dahilinde küçültülerek düzleme aktarılması. Bak kuş bakışı, ölçek, düzlem. Harita konusunu böyle parçaladığımız zaman işte hep bunlar karşımıza çıkıyor. Kuş bakışı deyince bakın bunlar, ölçek deyince bunlar, düzlem deyince bunlar, bir de harita ile ilgili bazı kavramlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Harita bilgisi konusunun ee, ha, hani biz de havadan kuş bakışı bakalım. Kuş bakışı baktığımız zaman bunları görüyoruz harita bilgisinde arkadaşlar. Şimdi öncelikle kuş bakışından bahsedeyim. Kuş bakışı deyince gerçek alan ve izdüşüm alan olarak karşımıza çıkan arkadaşlar. Unutmayın her zaman gerçek alan daha fazladır. Ee, bununla ilgili böyle hani o uzun video dersim var ya bir saati bulan. İşte o derste arkadaşlar e, bununla ilgili bir bardak ve kova örneği vermiştim. Oradan bunlara bakabilirsiniz. Ama unutmayın her zaman gerçek alan daha fazladır arkadaşlar. Yani yüksek yerlerde e, gerçek alan da e, yüksek yerlerin arkadaşlar, dağlık yerlerin böyle gerçek alanı daha fazladır. E, gerçek alanla izdüşüm alan karşılaştırması soruları karşınıza gelebiliyor. Ölçeğe baktığımız zaman işte ölçek bizim en çok korktuğumuz kısım bu oluyor. Ölçekleri ilk başta kesir ölçek ve çizgi ölçek diye ayırıyoruz ve bunların birbirine çevrilmesi var arkadaşlar. Aslında çok basit. Neden çok basit? Bakın hemen iki dakikada bunu çevirelim. Ne iki dakikası? Saniyeler arkadaşlar bunu çevirelim. Mesela bir bölü beş milyon ölçeğin kesir ölçekteki şekli nedir arkadaşlar? Kesir ölçek bakın. Kesir e, şey pardon çizgi ölçekteki şekli nedir? Kesir ölçekler her zaman santimetredir. Çizgi ölçekler arkadaşlar sonunda böyle genellikle kilometre vardır. Ve bizim için her zaman uzunluk birimlerini çevirmek çok önemlidir. Şimdi bakın bir bölü beş milyon diyor ya. Bu santimetreyi ben kilometreye çevirince ne kaldı geriye? elli kaldı burada. elli. O zaman arkadaşlar bizim Ölçeğimizi biz çizerken bakın şöyle şuraya ben sıfırı koydum mu? Tamam, sıfırı koydum. O zaman demek ki bir santimetre elli kilometreyi gösterecekmiş. Şurada çentikler arası bir santimetre diye düşünürsek ben şuraya şöyle bir tane çentik atarsam bunun başına arkadaşlar elli yazacağım. Sonra aynı aralıkta yine bir santimetre çentik attım. Başına ben bunun yüz attım. İşte yüz elli, iki yüz, istediğim kadar ben bunu uzatabilirim. Ve sonuna kilometre koyarım. Bir de bunun başında böyle eksi, yani eksi elli, hani elli diğer tarafı gösteren bir birim vardır. Peki bunu nasıl çeviririm? Hemen bak bunu da çevirelim. Burada bir santimetre ölçümüzün paydası var ya bir. Bak bir bölüyü koydum. bir. bir santimetreyle gösteriliyor ya. Ondan sonra ne, kaçar kaçar gidiyor? ellişer ellişer gidiyor değil mi? elli kilometre. elliyi buraya yazdım. Bak, elliyi yazdım. Bu neydi? Kilometreydi. Kesir ölçek bizden ne istiyor? Santimetre istiyor. Santimetreye çevirmem için bakın burada hemen pratik yaptım arkadaşlar. Kilometreyi santimetreye çevirmek için beş tane sıfır koyarsın. Genelde bu kullanılır. beş tane sıfırı koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman hemen ne yaptı bakalım arkadaşlar? beş tane sıfırı koyduğum zaman bir bölü beş milyon yaptı. Bak yine aynı sonuca geldik. Bu kadar basit. Ee, biraz hızlı geçtim. İstiyorsan bu, başa sar bu kısmı. Yeniden arkadaşım dinle. Ee, daha kolay olacaktır hani. Çünkü zor değil. Sonra büyük ölçek, orta ölçek, küçük ölçek diye ayırdık biz bunları. Büyük ölçeklerde küçük ölçek. Bir de planlar, krokiler vardı. Onlar genelde böyle büyük ölçeklidir arkadaşlar. Daha detaylıdır böyle. Ama bizim büyük, orta ve küçük ölçeğimiz vardı ve büyük ölçekle küçük ölçeğin karşılaştırması vardı arkadaşlar. Bu ikisi karşılaştırılıyordu ve bu önemliydi. Bize böyle sayılarla ilgili çok fazla şey sormazlar ama bakın bu biraz daha önemli. Büyük ölçek, küçük ölçek. Mesela sen şu anda bu videoyu eğer bilgisayardan izliyorsan daha detaylı görüyorsun. Ölçek daha büyük. Ama eğer cep telefonundan izliyorsan detayları çok fazla göremiyorsun. Hatta diyeceksin ki hocam yazıdaki şeyler gözükmüyor diyeceksin. Çünkü detay az, küçük ölçekte. Oldukça küçültülmüş bir şekilde görüntü. Ama bilgisayar ekranında biraz daha görüntü büyük olduğu için daha detaylı görebiliyor. Şöyle de bir örnek vermiştim ben video dersimde. Şu anda ben bakın kameraya bayağı bir uzaktayım değil mi? Küçük ölçekliyim şu anda. Ayrıntılar az, detaylar gözükmüyor. Bozulmaların çok fazla. Ben böyle geldiğim zaman, yaklaştığım zaman ne olacak? Yaklaştım size. Ee, bir metre kaldı mesela. Bak paydam küçüldü. Ee, uzaklaştıkça payda artıyor, ölçek küçülüyor ve işte rakamlar büyüyor. beş milyon, on milyon büyüyor. Ama yaklaştıkça rakamlar küçülüyor. Büyük ölçekli olmaya başlıyorum. Detaylar artıyor. Kapladığım alan genişliyor. Hatta bakın şu an tamamen kamerayı bile kaplamış olabiliyorum. Değil mi? Kapladığım alan genişliyor. Bunun gibi arkadaşlar böyle pratikler yapabilirsiniz. Geçiyorum bu konuyu. Harita hesaplamaları var bir de canımızı sıkan. Uzunluk ve alan hesaplamaları. Alan hesaplama arkadaşlar çok fazla karşımıza çıkmaz. Özellikle ki bunlarla ilgili böyle hani işlemler var ya, onları hiç sormazlar. He, sadece karşılaştır böyle şu kadar bir alan vardı, bu kadar alan vardı, hangisi büyük? Yani sana onun işlemini yap demez, yaptırtmazlar. O biraz matematik çünkü. Korkmayın, matematik bizle ilgili değil. Uzunluk hesaplamalarında formüller vardı arkadaşlar. Bununla ilgili formüle gerek kalmamış haliyle bir dersim vardı. Ee, onu da izleyebilirsiniz. Ee, büyük ihtimalle yuk- videonun yukarısına bir yerisine koyarım ben bunu arkadaşlar yukarılarda. Ee, o videoda izleyebilirsiniz. Hani Formüle gerek kalmadan bunu nasıl yapabilirim? Ve arkadaşlar harita hesaplamalarına dikkat etmemiz gereken iki tane nokta vardı. Birisi e, formül veya formülsüz de yapabilirsiniz. Birisi de arkadaşlar en önemlisi hatta uzunluk birimlerini birbirine çevirmek. Demin burada yaptım ya, santimetre kilometre çevirmek. Haritada bize yanıltan, yanlış yapmamızı sağlayan en önemli şey buydu. Ölçek birimlerini çevirmeyi bilmemiz gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bunu da geçiyorum. Projeksiyon var, düzleme aktarırken yuvarlak bir şeyi sen düz bir yere, bir kağıda aktarıyorsun. Dolayısıyla ne olacaktır? Bozulma meydana gelecek. Bu bozulmaları en aza indirmek için üç tane projeksiyon tipi kullanıyoruz. Konik projeksiyon, silindirik projeksiyon, bir de düzlem projeksiyon. Konik projeksiyon dünyanın, şöyle dünyayı da çizdim ben buraya arkadaşlar. Dünyanın şu orta kuşak olan yerlerini daha iyi çizmemize sağlıyor. Bak şekli buraya koy. Şöyle. Gördün mü? Buraları daha iyi çiziyor. Silindirik projeksiyon ise ekvator ve çevresini daha iyi çizmemize sağlıyor. Düzlem projeksiyon daha böyle dar kapsamlı alanları, küçük alanları ee, çizmek için, mesela işte şu kutbu, özellikle kutbu çizmek için kullanılıyor bu düzlem projeksiyon. Bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Aynı projeksiyonu böyle dünyanın etrafına kağıdı sarmışız gibi düşünebilirsiniz. Bunu da geçiyorum. Geldik arkadaşlar haritalarla ilgili bu bazı kavramlar. Haritada çeşitleri vardı. Fizik harita, siyasi harita, beşeri harita, özel harita. Fizik harita arkadaşlar hani yeryüzü şekillerini gösteriyor. Dağları falan, ovaları, bunları gösteriyor. Siyasi harita yani idari harita diğer ismi. İllerin sınırlarını, dünyalı, ülkelerin sınırlarını gösteren haritalardır. Beşeri ve ekonomik harita işte nüfusun dağılışını falan filan bunların gösteren haritadır. Özel harita ise, ise, ise e, özel harita ise arkadaşlar yani kişi bir çalışma yapıyor. Mesela yer, yeryüzü çalışması yapıyor. Yerin altını inceliyor. Jeoloji haritası hazırlıyor. Veya işte yeryüzü şekillerini inceliyor. Jeomorfoloji haritası hazırlıyor özel olarak. E, bu tür haritalardır veya turizm haritası hazırlayabilir gibi birçok çeşitli çeşitli özel haritalar vardır arkadaşlar. Çok fazla önemli değil. Çizim yöntemlerine geldik. Harita çizim yöntemleri beş tane harita çizim yöntemi vardı. İzohips, renklendirme, tarama, gölgelendirme, kabartma. Bunların hiçbiri çok fazla kullanılmıyor. En çok kullanılan izohips yöntemi. En önemlisi bilmemiz gereken yöntem izohips yöntemiydi. Dersimde detaylı olarak anlatmıştım. Çok fazla üzerine burada düşmeyeceğim arkadaşlar. En iyisi izohips. Tamam, bunu unutmuyorsun. Renklendirme, renklerle renk basamakları vardı. Yeşil renk bitki örtüsünü göstermiyor, onu unut. Yeşil renk e, yani renkler yükselti basamaklarını gösteriyor. Yeşil renk en alçak yerleri. Sarı, ka-, turuncu, kahverengi diye yükseliyor. Kahverengi daha yüksek yerleri gösteriyor arkadaşlar. Tarama yöntemi e, kullanışsız bir yöntem. Böyle tarayarak işte tarama yöntemiyle dağılık alanları göstermeye çalışıyorsun. Oldukça zor bir yöntem. Gölgelendirme yöntemi de böyle e, ışık vuruyormuş bir taraftan gölgesi düşüyormuş gibi gösteriyor. Çok fazla kullanışlı değil. Kabartma yöntemi gerçeğe en yakın gösterir. Ama arkadaşlar kabartma yöntemi hem maliyetli, yapması zor, hem taşıması zor. Düşünsene kabartma harita, böyle alçıdan kabartma yapmışsın mesela. Hem taşıması zor, e, hiçbir şekilde rahat rahat kullanamıyorsun. İzohipse kağıda çiz böyle, katla cebine koy, rahat rahat taşıyabiliyorsun yani. O yüzden her bakımdan izohips yöntemi en kullanışlı ve yeryüzü şekillerini en güzel gösteren. Aslında kabartma yöntemi en güzel gösteriyor, gerçeğe, gerçek gibi gösteriyor ama e, izohips yöntemi kolay olduğu için daha rahat, daha çok kullanılan bir yöntemdir. Evet arkadaşlar, harita konusunun geneli bu. Tahtaya e, bakıp Videonun dersini de böyle genel olarak vereceğim arkadaşlar. Not alabilirsiniz. Ben burada hızlı hızlı anlattım. Çünkü uzun videoları beğenmiyorsunuz. Ama bakın bu size çok şey öğretmez. Bu konuya böyle genel olarak hakim olmanızı sağlar. Ama işin detaylarını uzun videolarda öğreneceksiniz yine. Eğer izlemediyseniz öyle uzun dersleri, bu işinize yaramayacaktır. Uzun dersleri yine mecburen izlemek zorunda kalacaksınız. Öyle hani o tür yorum yazan arkadaşlar var ya, onlar da ee, kızmıyorum tabii ki. Sıkılıyorlar ama sıkılıyorsan videoyu durdur, yarın devam et. Hani o şekilde de yapabilirsin yani, zor bir şey değil. Çünkü konu uzun bir konu. E, coğrafyadaki konuların hepsi aslında uzun bir konu. Öyle beş dakikada on dakikada ders bitmez, anlatılmaz arkadaşlar. E, dersin sonuna geldim. Yine diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.